Sahte dekontlar, sahte kasetler yaptılar diye çekilmedi. Ama şu seçmenin kendini sorgulamasıyla ilgili söylemek istediğim nokta şurası. Şimdi Cumhuriyetçi, Atatürkçü seçmen suçluyor AK Parti seçmenini. Hatta koyun diyor. Çok ayıp ediyorlar öyle söylemekle, o ayrı mesele. Ama suçluyorlar, aşağılıyorlar. Bir de kendilerini sorgulasalar. Hizmet et, etme fark etmiyor. Kazanılacak yerler var. Hizmet et ya da etme. Bodrum'da su yok ya. Su yok, su. Tankerlerle su getiriyoruz. Ama gene kazanacak. Bu seçmen de kendini bir sorgulasın o zaman. Karşıyaka'da, Çankaya'da, Beşiktaş'ta hizmet olmuş olmamış fark etmiyor ki. Seçim yine kazanılıyor. Öyle olunca fark çıkmıyor ortaya. Konya'yı nasıl olsa AK Parti kazanıyor ama Beşiktaş'ta nasıl olsa CHP kazanıyor. Her iki seçmenin de kendini sorgulaması lazım. Onun için biz bu milleti sıkışmışlıktan kurtarmak istedik. Bir üçüncü yol önerelim dedik. Ne sağdan ne soldan, Atatürk'ün yolundan dedik. Memleket Partisi bunun için kuruldu dedik. Beceremedik. Bu seçimde beceremedik. Bu beceremeyeceğiz anlamına gelmez.